Sokak lezzetlerinin taçsız kralı Hatay dönerini evinizde, hem de lezzet pusulası farkıyla çok daha sağlıklı haliyle yapmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Hatay mutfağının o efsanevi dönerini mutfağınıza taşıyoruz. Öncelikle tavuklarımız için harika bir marine sosu hazırlıyoruz. Bir kasede yoğurt, biber salçası, sıvı yağ, tuz, kırmızı toz biber, kekik ve karabiberi karıştırıyoruz. Yoğurt, tavuk etini yumuşatırken, baharatlar da lezzet katmanlarını derinleştiriyor. Ayrı bir kapta suyla inceltilmiş domates salçasını da ekleyip, sosu pürüzsüz hale getiriyor. Bu sos, tavuklarımıza o kendine has kırmızı rengi ve aromayı verecek. Tavuk göğsünü incecik dilimleyip sosa ekliyor ve iyice harmanlıyoruz. Burada bilim devreye giriyor. Tavuklarınızı bu sos içinde en az otuz dakika, hatta ideal olarak bir saat buzdolabında dinlendirmek, sosun et liflerine nüfuz etmesini ve dönerinizin çok daha lezzetli ve lokum gibi olmasını sağlar. Dinlenen tavuklarımızı yağlı kağıt serili fırın tepsisine tek kat halinde yayıyoruz. Fırında pişirmek, dönerimizi geleneksel kızartma yöntemlerine göre çok daha hafif ve sağlıklı bir hale getiriyor. Tavuklarımız fırında nar gibi kızarırken biz de lezzetli soslarımızı hazırlayalım. İlk sosumuz için bir tavada tereyağını eritiyoruz ancak daha hafif bir seçenek arıyorsanız zeytinyağı da harika olur. İçine domates sosu ve domates salçasını ekleyip kavuruyoruz. Kırmızı toz biber, karabiber ve bir miktar tuzla tatlandırıyoruz. İkinci sosumuz ise sarımsaklı mayonez. Mayonezin içine rendelenmiş sarımsak ve ince kıyılmış maydanoz ekleyip karıştırıyoruz. Sarımsağın hem bağışıklık sistemine faydaları var hem de bu sosa eşsiz bir aroma katıyor. Dönerimiz için olmazsa olmaz patatesleri de unutmayalım. Kızartmak yerine fırında veya hava fritözünde az yağlı pişirmek, dönerinizin genel besin değerini oldukça yükseltecektir. Tüm hazırlıklarımız tamamlandığında, sıra geldi dönerleri sarmaya. Lavaşlarımızı domates sosuna bulayıp, üzerine pişmiş tavukları, mayonezli sosu ve patatesleri yerleştiriyoruz. Ardından sıkıca sarıyor ve son bir dokunuşla tost makinesinde veya yapışmaz tavada hafifçe ısıtıp dışını çıtırdatıyoruz. Bu doyurucu ve lezzetli Hatay usulü döner, bazı özel sağlık durumları olan kişiler için bazı dikkat noktaları içerebilir. Diyabeti olanlar, beyaz unlu lavaş ve kızartılmış patatesin glisemik yüküne dikkat etmeli. Tam buğday lavaş ve fırın patates gibi alternatifleri değerlendirmelidir. Kalp rahatsızlığı olanlar veya kilo kontrolü sağlamak isteyenler ise, tereyağı ve mayonez miktarını gözden geçirerek, zeytinyağı veya light mayonez gibi seçeneklere yönelebilirler. Hamilelerin, tavuk etinin tam olarak piştiğinden ve eğer ev yapımı mayonez kullanıyorlarsa, çiğ yumurta içermediğinden emin olmaları önemlidir. Ayrıca tarifimiz yoğurt ve yumurta gibi alerjenler içerdiğinden, gıda alerjisi olanlar bu duruma dikkat etmelidir.
Bu eşsiz lezzeti kendi mutfağınızda denerseniz, tarifle ilgili deneyimlerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, daha sağlıklı ve lezzetli tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu bir hayat sağlıklı tercihlerle başlar. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere, mutfağınızdan sağlık ve lezzet eksik olmasın.